Sağlık Köşesi programına hoş geldiniz. Bugün Davraz Yaşam Hastanesi Göğüs Hastalıkları uzmanı Oğuz Çelik hocamla birlikteyim. Hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Hocam merak ettiğimiz bir soru var. Hemen girelim.
Tabii ki.
Akciğer kanseri nedir? Eğer erken teşhis edilmezse tedavi yöntemleri nasıldır? Bizlere anlatır mısınız?
İyi günler öncelikle. Ee, arkadaşlarımıza, dinleyicilerimize, hepinize selamlar. Akciğer kanseri, akciğerin habis kötü huylu tümörüdür. Akciğer kanseri maalesef halk arasında da bilindiği gibi biraz zorlu süreçlerden geçiren, genetik altyapısı olan, sigarayla ciddi oranda tetiklenen zorlu bir hastalıktır. Tedavisi mümkündür. E, hastalığın seviyesine göre ameliyat olanakları vardır. Seviyesine göre hastalığın ameliyat sonrası kemoterapi, radyoterapi veya ameliyatsız kemoterapi, radyoterapi, akıllı ilaç gibi tür tedavileri vardır. Önemli olan maksimum e, öncelikle yakalamak. Ondan daha da önemlisi akciğer kanseri olmamaya özen göstermek. Bunun için de genetik faktörleri kontrol edemediğimiz için sigara ve tütün alışkanlıklarından uzak durmaktır.
Peki hocam astım hastalığı nedir? Tedavi yöntemleri nasıldır?
Astım hastalığı bizim genetik altyapısının ağırlıkta olduğu, orta ve büyük hava yollarında kasılma, daralma ile giden bir hastalıktır. Ben e, konularda da değineceğim, biraz bilgilendirme amaçlı. Hava yollarını düşündüğünüz zaman ağız, e, yutaktaki soluk borusunun başlangıcı, su, ana soluk borusu sağa sola ayrılır akciğerlerde ve orada da bronşlarla akciğerin dokularına iner. Kirli havanın temizlenip temiz hava şeklinde değişmesi için. Burada büyük ve orta hava yolları dediğimiz ana büyük soluk borusu, sağa sola giden iki büyük soluk borusu ve onun ana parçalarıdır. Büyük parçaları. Bunlar da kasılmayla karakterize gider. Genetik ağırlıklı bir hastalıktır astım.
Hocam peki e, alerji nedir? Bu e, ne tür, nasıl bünyelerde bulunur ve tedavisi var mı? Yöntemleri nelerdir?
Tabii ki. Alerji e, çok yüksek oranda genetik bir durumdur. Hastanın e, genetik kodlarında çeşitli alerjenlere e, ya da çeşitli durumlarda reaksiyon verecek yapıları abartılı gelişmiştir. Biz buna çocuklukta atopi olarak e, gözlemleriz. Hasta dikkat ederse eğer alerjik bir hastaysa çocukluğunda da kızarıklıkları, burun akıntıları, hapşurukları, gözlerde kaşıntıları sık yaşayan bir hasta profildir. Hastaların çoğu bunu düşündüğü zaman kendisinin alerjik bir bünyeye sahip olduğunu zaten tanımlar. Genetik olduğu için de tedavisi daha çok maruziyeti azaltmak veya hastanın kanında bu genetik reaksiyonu azaltacak tedavileri uygulamaktır. Biz
Kesin çözüm var mı peki bu rahatsızlıkta, yoksa dikkat edilerek mi ilerlenmesi gereken bir süreç?
immünoterapi kesin çözüm sağlar. Fakat şöyle düşünün, Mesela şeker hastasıyız, diyabetimiz var. Diyabette ilaç kullanıyoruz. Standart diyabeti yaşamadan, yani kan şekeri regülasyonuna gidiyoruz. Bu hastalığın kesin çözümüdür. Ama hastalık altyapısında genetik olarak vardır. Astım da böyle, alerji de böyle. Hastalık vardır mevcut bünyede. Siz bunu sürekli uyur konumda tutabilirsiniz. Düzenli tedavi ve çevresel faktörlere dikkat ederek. Çevresel faktörler nedir? Sık üşütmeyi engellemek, e, sigara içimi, tütün içimini engellemek, kötü hava koşullarından uzak durmak. Bu çevresel faktörleri elimine ettiğinizde, gerekli tedavi düzenli uyguladığınızda kesin çözümdür zaten bu.
Hocam peki şöyle bir soru soralım sizlere. Toplum tarafından aslında çok ismini duyduğumuz ama ismi bile korkutucu, korkutucu olan bir rahatsızlık, KOAH hastalığı.
Evet.
Bu hastalık nedir? Bize bir anlatır mısınız?
KOAH hastalığı aslında size bahsetmiştim. Büyük ve orta hava yollarında kasılmayla giden daralmadır. Bu da nefes darlığı yaratır, hava hapsi yaratır. KOAH'ta da maalesef tüm hava yollarında büyük, küçük, en uçlara kadar inflamasyon, yani orada, e, hücrelerin bir reaksiyon varmış, bir sürekli bronşit enfeksiyon varmış gibi savaş hücreleri bulundurup daralmadır. Birinde aslında kasılma, kontrakta duyarlılık, KOAH'ta da daralma vardır içerideki organizasyondan dolayı. Bu organizasyonda hep diyoruz ya, sigara dumanı, işte, e, organik yakıtlar, tozlar kronik bronşit yapar. Kronik bronşit de KOAH'a döner. Böyle bir hastalıktır. Hastalığın birçok seviyesi vardır, evresi vardır. Genelde tıbbi olarak dört evreye ayrılır. Ama o dört evre bile kendi içinde hastadan hastaya farklı, göre farklılık gösterir. Mesela yirmi dört saat oksijen kullanmak zorunda olan hasta vardır. Günlük işlerini yapan hasta vardır. Bizim için önemli olan bu seviyeyi arttırmadan hastayı tedavi etmektir. Belli bir noktaya kadar ilaç tedavisiyle gideriz. Belli bir noktada ve sonrasında destekleyici tedavilerle, mesela ozon türü belli başlı bizim hastanemizde de yapılmakta. Kan ozon, serum ozon. KOAH için belli basınçlarda biz belli seanslarda yapabiliyoruz. İki tane uzman hekimimiz, e, tedavisini yapıyor ozon olarak. Biz de bunlara destek oluyoruz. Hastaları yönlendiriyoruz. Hastalar o belli noktada şifa görüyor. O noktanın da üzerinde şu an yeni yeni üç dört senedir ameliyatları vardır. KOAH balon ameliyatı dediğimiz endobronşiyal tedaviler vardır. Kapalı ameliyat çeşitleri, kesi olmadan akciğere, e, hortumla inip orada o anjiyo gibi, kalpteki anjiyo gibi balon ameliyatı ile genişletme ve o darlığı gidermekteyiz KOAH'ta. Bu ameliyatlardan da çeşitli vakalarda bulunduk. Biz kırk iki kırk üç adet hastada ben bu ameliyatı uyguladım. E, neredeyse yüzde doksan beşinde ciddi rahatlama sağladık. yüzde beşlik bölümde de yüzde yirmi ile yüzde elli arası rahatlama sağladık.
Hocam tehlikeli bir hastalık o zaman değil mi bu?
Tabii ki seviyeden bahsetmiştim size. yirmi dört saat evde oksijen alan da var, günlük işlerini yapan da var. Mümkün mertebe bu seviyeyi baskılamak, geri dönüştürmek, Ya da buradaki hastayı daha geri seviyelere almak.
Peki hocam bir KOAH hastası, KOAH hastası olduğunu ilk aşamalarda kendisi nasıl fark edebilir? Fark edebilir mi?
Çok önemli bir soru. Güzel. Zaten farkındalık engellemeye yaratar. Yoksa biz kendimiz bir tarama yapıp KOAH hastalarını saptayıp iyileştiremeyiz. Dediğiniz e, konu çok önemli. Bu noktada hastanın farkındalığı olursa, farkındalığının derinliği ne kadar kuvvetli olursa o kadar erken evrelerde yakalarız. Hastanın irite olması gereken durumlar şunlardır. E, ailede öykü olsun olmasın. Ailede öykü olması tabii ki önemli ama astım kadar değil genetik paterni. Burada da ne giriyor devreye? Çevresel faktörler. Nedir bu? İşte kömür işçisi olması, sigara tüketimi, e, tütün ürünleri tüketimi ya da organik bir işte çalışması fabrikada öngörüyorum veya bir tozlu bir işte çalışması, e, en basitinden belki fırında çalışması, un, sıcak vesaire. Bunlar da hastalarda akciğerlerinde inflamasyon dediğim o birikim, birikinti. Orada süreç başlayabiliyor bronşit. Hasta bunu nasıl anlar? Hafif hafif eskiye göre sabah öksürük balgamları artar. Biraz böyle daha e, eskiden yaptığı eforları mesela beş kat merdiveni yine çıkar ama daha zorlandığını hisseder. Ya ben zorlanıyorum artık, burada bir gerilme oluyor dediği zaman bu bizim için sinyal olabilir. Hastalar buralarda uzman hekimlere başvurursa daha verimli sonuç elde edebiliriz erken evrelerde.
Yani aslında en başında kendisinin de bir ön sezi alıp o şikayetlerle gelip sizin o şikayetler üzerinden gitmeniz daha yardımcı olabilir hızlı bir şekilde.
Otokontrol. Tabii biz bunu detaylandırıyoruz. Seviyelendirmek için görüntüleme yöntemlerimiz var. Akciğer grafisi, tomografi gibi, H R C T gibi solunum testlerimiz var. Muayenemiz var, öyküyü anlamamız var. Bunlar da biz evresini oturtuyoruz hastanın hangi düzeyde olduğunu.
Bu hastalığın tedavisi uygulandıktan sonra tamamıyla bu hastalıktan kurtulabiliyor mu peki hastalarımız?
KOAH'ta astıma göre e, belli evrelerde daha kolay kurtulabiliyoruz. Çünkü genetik yatkınlığı çok az olduğu için genetik orada şifrelenme yok hastada. Daha minimize. Daha minimize olduğu için siz etkenler ortadan ciddi düzeyde kaldırırsanız ya da belli bir seviyenin üzerinde alt seviyelere indirirseniz hastayı oralardan daha stabil dönemlere çekme ihtimaliniz daha yüksek. Fakat dediğim gibi bu son noktadan ziyade başlarda daha mümkün.
Aslında gene bir nebze her şeyin başı sigara, alkol, zararlı tüketilenler ve kimyasal bakterilerden dışarıdan gel aldığımız kötü, e, aslında en başı bunlar.
Evet. Kendimi tanımak, yakıt, organik, duman, toz gibi şeyler.
Asıl bu sektörün içinde olanların mutlaka rutin kontrollerde olup dikkatli olmaları gerekiyor.
Daha dikkatli olması gerekiyor. Aynen.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü bugünkü sağlık programımızın sonuna geldik.
Saygılar.
Ee, göğüs hastalıkları uzmanı Oğuz hocamıza da teşekkür ederiz. Sağ olun hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin. İyi günler.